Balın gerçeğini öğrenene kadar tüm yiyeceklerin sonunda bozulduğunu düşünürdüm. Bu tatlı yiyecek neredeyse ölümsüz. İşte nedeni, bal, çok az su içeren neredeyse saf şekerdir. Bu da bakteri veya küfün hayatta kalmasını zorlaştırır. Aynı zamanda doğal olarak asidiktir. Bu da çoğu mikrobenin büyüyemediği bir ortam yaratır. Ayrıca arılar bal yaparken glikoz oksidaz adı verilen özel bir enzim ekler. Bu, bala ekstra antibakteriyel güçler veren küçük miktarlarda hidrojen peroksit oluşturur. Bu yüzden arkeologlar binlerce yıllık bal buldular ve hala yenilebilir durumda. Bu yüzden bir dahaki sefere dolabınızda unutulmuş bir kavanoz bulduğunuzda atmayın, sadece kaşıklayın ve tadını çıkarın. Sizce başka hangi yiyecekler sonsuza kadar dayanabilir? Yorumlarda bana bildirin.